Herkese merhaba. Bugün hava çok güzel. Uzun zaman sonra güneşli. Ben de bu yüzden ilk vlogumu çekmeye karar verdim. Nereye gidiyoruz? Bugün bizim bir köpeğimiz var. Adı Dede. O hiç dışarı çıkmadı daha. Onu ilk kez gezdirmeye götüreceğiz. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Evet, arabamıza şu an itibariyle bindik. Bir saniye, kemer takmadan önce üstümü çıkarmam lazım. Kemerimizi de taktık. Şimdi de telefonu tutturmam lazım ama bu konularda gerçekten çok berbatım. Ya bir şey söyleyeceğim, ben gerçekten 5 dakikadır falan şunu takmakla uğraşıyorum. Hala takamadım. Biliyorum şu an yani kadraj falan o kadar hoşuma gitmedi ki ama inanmazsınız ben yapamadım. Yani telefonu tutturamadım. O yüzden başka bir yöntem denemeye çalıştım. Bu kadar oldu. Şimdi köpeğimizi almaya gidiyoruz. Neden köpeğimiz evden bizimle birlikte çıkmadı? <laughs> Çünkü köpeğim dediğim köpek. Abi yola atlama ya. Köpek neden benimle değil? Çünkü köpek aslında erkek arkadaşımın köpeği. Gördüğünüz üzere sahiplendim. <laughs> Kadraj sürekli değişecek çünkü telefon asla sabit durmuyor arkadaşlar. Bu arada arabamızın sponsoru Sayın Emre İbuar, çok teşekkür ediyorum. Arabasını hiçbir zaman benden esirgemediği için. Dede hakkında size biraz bilgi vereyim. Onu göreceksiniz ve çok seveceksiniz. Şimdi ben köpek cinslerinden falan pek anlamam. Doğrusu genelde isim hafızam hiç yoktur. Asla aklıma tutamam. Köpeğimiz sanırım Maltese cins olarak. <laughs> Dede hayatımıza yaklaşık bir 4 ay önce girdi. Hayatımıza girdiğinde 1,5 aylıktı yanlış hatırlamıyorsam. Dedenin babası da aslında tanıdık. O da Sushi. Sushi de Bert'in, yani erkek arkadaşımın aile dostunun köpeğiydi. Ve Sushi baba oldu. Evlatlarından biri de Dede. Dede de başka aile alacakken bir sıkıntı çıkıyor. Onu da tam hatırlamıyorum. Sonra bize nasip oluyor. İyi ki gerçekten bizim köpeğimiz olmuş. Göreceksiniz dünyalar tatlısı bir köpek ya da bizim köpeğimiz diye ben o kadar çok seviyorum, bilmiyorum. Dediğim gibi Dede 5 aylık ama ilk defa dışarı çıkacak. Yani dışarı çıkacak derken hani veteriner vesaire harici. Çünkü hem aşılarının olmasını bekledik, hepsinin bitmesini. Şu telefon artık dur, telefon dur artık, çıldıracağım. Hem de tam hani dışarı çıkabileceği zamanlarda kar yağdı, bir şey oldu. Zaten korona hani yerlere çok değsin etsin, mikrop kapsın da istemedik. Ama artık tedbirli bir şekilde hayvanı dışarı çıkarmamız lazım. İyice yaklaştık. Yani ben yine çok heyecanlandım. Çünkü dedeyi uzun zamandır görmüyorum. Pandemiden dolayı gerçekten çok nadir yani görüşebiliyoruz. O da beni görünce çok heyecanlanıyor. Onun o heyecanını görünce ben çok mutlu oluyorum. Yani unutmadığı için ve içgüdüsel davrandığı için.
Evet, artık geldik. Sıra arabayı park etmekte. İnşallah yer bulursam. <laughs> Geldik. Gerçekten en zorlandığım an şu an oldu. O da kamerayı elime alıp yürüme anı. Çünkü gerçekten insanların bakışı vesaire ve yapmadım, yapamadığım bir şey. O yüzden birazcık utandım. Şimdi kapı açılacak ve dedenin heyecanını görün. İddia ediyorum çok heyecanlanacak yine. Evet, kapı açılsın. Açılsın artık. Açılsın dede. Aşkım. <laughs> Sen ünlü mü olacaksın? Bebeğim. Bebeğim. Hadi içeri. İçeri. İçeri koş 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 koş. Hadi gel gel. Gel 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 gel. Heyecanlanma, sakin ol. Sakin ol. Bir tık sakinlik rica ediyorum senden. Şimdi insanlara ne kadar uslu ve akıllı bir köpek olduğunu gösterme vakti, tamam mı? Dede hazır mısın? Otur. Dede otur. <laughs> Dede otur. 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 <laughs> Yok, asla dinlemiyor. Dede bak normalde yapıyorsun. Hadi. Otur. Otur. Dede bir sakin ol artık. Aslında aradan biraz zaman geçti. Çünkü dedenin sakinleşmesini bekledik. Giydirmemiz gerekiyor artık ama dede asla sakin değil. Nasıl giydireceğim onu da bilmiyorum. Sakinleşecek misin dede? Hiç niyeti yok. Bakalım biraz zorlu olacak ama deneyeceğiz. <laughs> Beni yormadan geldiğin için teşekkür ederim ama seni kucağıma almam lazım. Şu an korkuyorum ya. Ya kaçarsa. Dede dur bir saniye bekle. Bak sana ne güzel ciciler giydireceğim. Bundan nefret ediyor gerçekten. Koltuğun altına falan saklanıyor. Dur. Bak o kadar güzel olacaksın ki. O kadar güzel olacaksın ki. Herkes seni çok beğenecek. Ne kadar güzel köpek, ne güzel cicileri var bunun diyecek. Yine şey olmadım ya. Kolay oldu bir tık sanki. Dur bakalım. Şimdi kıyafet vakti. Bu arada kaçma. Dur aşkım. Dedenin kıyafetlerini genelde hazır almıyoruz. Annesi, dedemizin annesi <laughs> yani Berna abla kendi elleriyle yapıyor. Çeşit çeşit sürekli dede gel buraya. Dede kaçma. Aşkım sakin ol. Gezmeye gideceksin şimdi. Kendi elleriyle yapıyor. O yüzden dedenin çeşit çeşit bir sürü cicileri var bunun gibi. Değil mi dede? Aşkım.
Evet, Dede şu an koltuğun altına kaçtı. Resmen şu an hayır beni giydiremezsin diyor bana. Dede, hani bilerek onun aynı seviyeye falan indim ama bak hiçbir şey yok elimde. Cici de giymeyeceksin. Tamam mı? Çıkacak mısın artık? Çıkacak mısın bebeğim? Anlıyor mu ya? Gerçekten anlıyor Bertin. Baksana. 2 saattir çıkmadı ve seni giydirmeyeceğim dedim. Çıktı şu an. Ama sana yalan söylediğim için <laughs> özür dilerim. Aferin dedeye. Dede şimdi alkış alacak. Alkış. Alkış dedeye. Dede. <laughs> Yine kaçtı. Şimdi de tasmasını giydirme faslı var daha. Daha tasması falan var ama beyefendi orada <laughs> ve asla gelmeye niyeti yok. Anlıyor hayvan <laughs> ve giymek, gitmek istemiyor. Tepki gösteriyor. Haklı. Yapacak bir şey yok. Ben yine bekleyeceğim. Tamam. Bitti.
Şunu versene.
Bitti. Şimdi bunu da yaptık mı tamamdır ve dışarı çıkacaksın. Dede annesinden inmiyor. <laughs> Çünkü normalde asla böyle sakin durmaz. Korktuğu için çok sakin, çok uysal ama ben onu şu an kucağıma almak zorundayım. Yine bir çıldıracak gibi hissediyorum. Bakalım deneyelim.
Haydi bakalım.
Gel aşkım.
Gezmeye gidiyor benim oğlum.
Aferin. Aferin geldiğin için teşekkür ederim.
Aferin.
Bay bay annesi.
Bay bay.
<laughs> Biz gidiyoruz.
Bay bay. Bay bay.
Gidiyoruz. Bay bay. Bay bay annesi. Dede şu an <laughs> meraklı gözlerle bakıyor. Dede heyecanlı mısın? Yeter ki korkma. İstediğin kadar heyecanlı olabilirsin. Hak ediyorsun. Şimdi bir de arabaya binme faslımız var. Değil mi dede? Arabayı da pek sevmiyor. Çok titriyor, tedirgin oluyor. Haklı çünkü daha bebek ve hiç dışarı çıkmadı veteriner haricinde. Ve veterinere gideceğini düşünüyor yine. Canı yanacağı için korkuyor. Ama öyle bir şey olmayacak. Bence bundan sonra üstü giyindiğinde sevinmeye başlayacak, değil mi? Değil mi bebeğim? Şimdi arabaya biniyoruz. Evet, artık arabamıza bindik. Dede çok sakin. Şimdi normalde ilk kapıyı hani açtığı anda çok heyecanlıydı ya. Dede gerçekten uyku haricinde her zaman öyle heyecanlı bir köpek. Böyle sakin durması o kadar zor bir şey ki. Ne kucakta ne başka bir yerde hep bir sevgi, hep bir oyun isteyen köpek. Ama şu an tedirgin olduğu ve birazcık korktuğu için <laughs> Sakin, çok sakin. Neyse şimdi sakin olsun. Birazdan umuyorum ki dışarı çıktığımızda tedirgin olmayacak. Heyecanını ve enerjisini atsın istiyorum. Öyle umuyorum. Birazcık titriyor şu an. Değil mi bebeğim? Değil mi? Değil mi? Ama şu an bence tedirgin bir şey olmadığını anladı ya. Yavaştan.
Bence de anladı anladı.
Evet, sakin sakin. Esnedi de o. Bence şu an rahat. Benim de içim rahatladı. Çünkü gerçekten onun istemediği bir şey yaptırmak gibi bir amacım, hedefim yok. Şimdi nereye gidiyoruz?
Ataşehir'e herhangi bir yeşillik alanı.
Evet, o kadar çok bina var ki artık her yerde. Birazcık sosyal şey yapıyor. <laughs> Ama inşallah Ataşehir'de güzel bir park yeri bulacağız ve Dede orada coşacak. Kaç tane park böyle baktık ve hiçbirine gitmek istemedik çünkü görmemişin köpeği olmuş der gibi temiz bir park arıyoruz <laughs> yani kamuya açık temiz bir parkta gezdirmek istiyoruz köpeğimizi. Evet, artık park ettik, gideceğiz. <laughs> Berk'in gitti ya, nasıl bakıyor peşinden. Dede ben buradayım ben. Dede. Aa. Dede. Hiç hiç tınlamıyor beni, bak şimdi korkmaya başlar. Çünkü abisi gitti. Dede. Ben varım burada, ben. Sakin ol. Bak çıkacağız şimdi. Şu an tam bebek gibi durmuyor mu ya? Tam bebek gibi sarıldı falan, <laughs> baksana. Hadi gidiyoruz, hazır mısın?
Aynen.
Bak bak. Korktukça daha sıkı sarılıyor ve bu beni mutlu ediyor. O zaman gidiyoruz. Hala kucağımdan indirmedim. İlk indirişi hala <laughs> yapmak istemiyorum. İlk defa patileri yere değecek. Değil mi bebişim? Bak nasıl bakıyor etrafa. Nasıl bakıyor? Oh, yerim senin o suratını. Yerim senin o meraklı suratını. <laughs> Şimdi birazcık daha böyle açılalım. Güzel bir yer bulalım içimize sinen. İlk yere inişini <laughs> yapacağız. Sanki uçak indiriyorum ya. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Biz aradık taradık ve gerçekten neredeyse bir Allah'ın kulu olmayan <laughs> çimen bir yer bulduk. O yüzden dede dur. Dur dur dur. Tırmanmayacaksın. İnmen <laughs> gerekiyor şu an. Bakayım, ben onu indirmeyi deneyeceğim. Hadi git. Hadi. Hadi. Yürüyebilirsin artık. Dur. Dur, şunu yapmadım. Dede. Gerçekten <laughs> bu kadar şey yapacağını tahmin etmemiştim. Nasıl salmam gerekiyor? Şöyle mi? Dede git bakayım. Evet, şu an dolandık <laughs> dedeyle. Dede dur. Dur.
Yerde bulduğu yabancı cisimleri <laughs> kokluyor. Haklı olarak tanımaya çalışıyor. Burada ne buldu acaba? Anormal olan ben miyim dede mi şu an?
Anormal olan sensin şu an.
<laughs> Bir şey soracağım. Çişini yapar mı?
İnşallah yapar.
Bu sefer de buraya dolanmayalım.
Gel buraya.
Evet, Berçin olaya el koydu ve elimden tasmayı aldı.
Gel. Gel. Hadi bakalım gel seninle biraz gezelim gel.
Oğlum mutlu musun sen? Sen mutlu musun ya? Yerim seni. Bak ben de çok mutlu oldum şimdi. Yoksa kucak mı istiyorsun anlamadım. Ne istiyorsun?
Kucak istiyor kucak.
Gerçekten mi? Bakayım. Gel. Ne istiyorsun? Sevdin mi sevmedin mi? Sevmiş gibisin. Ne istiyor şu an? İstemedi mi gezmek anlamadım.
Gibi gibi. Şımarık şımarıklık yapıyor işte.
Sevdin mi? <laughs> Yeter mi? 5 dakikacık gezdin de. Yeter mi?
İlk sefer için ideal bence.
Tamam, o zaman dedeyi daha fazla tedirgin etmeyelim. Hı? Bu kadarcık olsun bu sefer. O zaman dede gel birlikte kapanış yapalım bari. Hazır kucağımda <laughs> sakin duruyorken. Dur tırmanma. Ne yapıyor arkada? Dur.
Hiçbir şey yapmıyor.
Heh. Aa, tırnağını geçirdi. Tırnak tırnak tırnak.
<laughs>
Dur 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 dur. <laughs> Gülme. Dede. Hadi kapanış yapalım. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beni hayvanlar hakkında bilgilendirmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız bütün videolarımızdan haberdar olursunuz. O zaman hadi bay bay. Bay bay dede.